Selam arkadaşlar. Hünerli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kese yapımını göstereyim istedim. Çantamızda bazen aradığımız şeyi bulmak biraz zaman alıyor. Özellikle anahtar gibi, kulaklık, şarj aleti karışmış oluyor. Bunlara biraz daha ulaşmak kolay olsun. Çantamız içinde düzen olsun istedim. Bunun için ben Alize'nin Angora simli ipliğini tercih ettim. İnce, güzel, daha iyi düşüyor. Daha güzel oluyor. Başlayalım. Bunun için bir sık iğne yapalım. Şimdi sık iğne işi yapacağız. Öncelikle sihirli halkamızı yapalım. Sihirli halkamız nasıl olur? İpimiz burada. Orta parmağımızda bir tane üzerinden geçiriyoruz. Bakın tam buradan. Evet. Buraya bir tane zincir çekiyoruz. Elimizden çıkartıp sekiz tane sık iğne yapalım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Halkamızı kapatalım. Şimdi bütün sık iğnelerimizin üzerlerine çift sık iğne yapıyoruz. Burada sekiz tane. Hepsinin üzerine çift yaptığımızda on altı tane sık iğnemiz olacak. Evet. Bu da sonuncuydu. Şimdi sıramız karışmasın diye üzerine bir ayraç, farklı bir renkte ip alalım. Şimdi burada on altı tane tek e, sık iğnemiz var. İkinci sırada ise, üçüncü sırada ise bir tek bir çift yapacağız. Burada ise yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. Önce tek, sonra çift, tek, çift, Bakın. Şimdi bu sıramızı da tamamlıyoruz. Dördüncü sıramızda ise iki tek, tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Sıra sonumuzda otuz iki tane sık iğnemiz olacak. iki tane tek, bir, iki, şimdi çift. iki tane tek, bir tane çift. iki tek, bir çift. Bu teknik amigurumi bebeğinde kullanım çok kullanılır. Amigurumi yapan arkadaşlarınız varsa bu tekniği çok iyi bilirler. Evet. İki tek bir çift. Böylelikle bu sıramızı da tamamlıyoruz. Bu sıra sonunda otuz iki sık iğnemiz olacak. Olmuş olacak. Evet. Dördüncü sıramız buydu. Beşinci sıramızda ise üç tek bir çift olacak. Böyle ipimizi her seferde bir üst sıraya taşıyalım, karışmasın. Şimdi üç tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Bu sıra sonunaca böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi üç tek bir çift yaptık. Bundan sonraki sıramızda beşinci sıramızda ise dört tek bir çift yapacağız. üç, dört tek, şimdi çift, iki, üç, dört tek, bir çift.
Bunu da sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet. Şimdiki sıramızda ise altı, beş, yedinci sıramızda ise beş, beş tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Bu sıra sonunda elli altı tane sık iğnemiz olacak. beş tane tek, bir tane çift, elli altı tane ilmeğimiz. bir, iki, üç, dört, beş ve çift. Tekrar beş tane tek, bir tane çift, beş tek, bir çift. elli altı tane ilmeğimiz var. Bunu da sıra sonuna kadar devam edelim. yedinci sıramız bitti. elli altı tane sık iğnemiz var. sekizinci sıramızda ise bütün sık iğnelerimizin başında başından bir kez sık iğne yapacağız. Burada arttırma yapmıyoruz. Bütün sık iğnelerimizin başına birer sefer batırarak böyle bir kez böyle boş gideceğiz. Evet. Sıra sonuna kadar tek batarak bütün sık iğnelerimizi örüyoruz. Bu sekizinci sıramız ve elli altı ilmeğimiz var. dokuzuncu sıramıza geldiğimizde altı tane tek, bir tane çift yaparak sıra sonunaca devam ediyoruz. Ve altıncı sıramızda altmış dört tane ilmeğimiz, sık iğnemiz olacak. altı tane tek, bir tane çift. Bütün sıramızı böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, dokuzuncu sıramızı bitirdik. onuncu sıramıza geldiğimizde yedi tane tek, bir tane çift yapıyoruz ve sıra sonunda yetmiş iki tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. yedi tane tek, bir tane çift yapıyoruz. yedi ve çift. Yine sıra sonuna kadar bunu tekrarlıyoruz. Evet, on birinci sıraya geldik. on birinci sırada sekiz tane tek, bir tane çift yapıyoruz ve seksen tane sık iğnemiz olacak. sekiz tane tek, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tek, bir tane çift. Bu sırayı da sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Evet, on birinci sıramızda bitirdik. Şimdi on ikinci sıramızdayız. Burada on iki, dokuz tane tek, bir tane çift yapacağız. Sıra sonunda ise seksen sekiz tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. dokuz tane tek yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tek, bir çift. Bu işlemi de sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. Evet, on ikinci sıramızda tamamladık. on üçüncü ve son sıramızda son artırmamızı da yapalım. Burada ise on tek, bir çift yapıyoruz ve artırma işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu işlemimizi de yapıyoruz ve artırma işlemimizi bitiriyoruz. Evet, son sıramızda yaptık. Son sıramızda on tek bir çift yaptık ve doksan altı tane tek iğne, sık iğnemiz var. Şimdi arttırma yapmıyoruz. Bundan sonra otuz beş sıra sık iğnelerimizin üzerine tek sık iğne yaparak otuz beş sıra daha yapıyoruz arkadaşlar. Arttırmamız yok. otuz beş tane sıra yapacağız. Bütün sık iğnelerimiz üzerine tek batırarak. Şimdi otuz beş sıra ördük. Arttırma işlemimiz bitti. Bundan sonra eksiltme işlemine geçeceğiz.
Bu sefer de en son yaptığımızdan geriye doğru gelerek on tane tek sık iğnesi yapacağız. Bir tane eksiltme yapacağız. on tane tek sık iğne, bir tane eksiltme. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Eksiltmeyi nasıl yapıyoruz? Bir tane bu sık iğnenin üzerinden, bir tane de diğer sık, sık iğnenin üzerinden dışarıdan alıyoruz ve ikisini bir çekiyoruz arkadaşlar. Bütün sıramızı böyle yapalım. Eksiltme işlemimizi tamamlayalım. Evet, on tane tek, bir tane eksiltme yaptık bu sıramızda. Son eksiltmeyi belki anlamamışsınızdır diye bir kez daha yapıyorum. Bu iki tane sık iğnenin tepesinden dış kanatlarından bir tane bunu, bir tane de şunu alıyoruz ve iki tanesini birlikte çekip sık iğne yapıyoruz. Şimdi dokuz tane tek, bir tane eksiltme yapıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve eksiltmemizi yapıyoruz. Bu sıramızda böyle tamamlıyoruz. Evet, bunu da bitirdik. Şimdi son eksiltmemizi yapıyoruz. dokuz tek yaptıktan sonra sık iğnemizi bir tane eksiltme yapıyoruz. dört, beş, altı, yo yo sekiz tek, bir tane eksiltme. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir tane eksiltme yapıyoruz. sekiz tek, bir eksiltme yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Evet, eksiltme işlemimiz bitti. Buradan sonra eksiltme yapmayacağız. Ayraç ipimizi çıkaralım. Son sık iğnemizin üzerine bir tane ilmek çekelim ve kaydırma metoduyla örüm işlemimizi burada bu kısımda bitirelim. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz. dört, beş. Buraya trabzan yapacağız. Bir tanesini geçip ikinci deliğe tığımızı batırıyoruz.
Buraya iki tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İki tane zincir çekiyoruz. Tekrar bir tane sık iğneyi atlayıp ikincisine yapıyoruz. iki. İşte bakın bütün sıra boyunca böyle örerek sıramızı tamamlayalım. Evet. İki zincirimizi çekelim. Son başlama noktasında zincir çekmiştik ya, onun dibine, dibindeki sık iğnenin üzerine batırıp oraya da ikili trabzan yapalım ve iki tane zincir yukarı, yukarıdan kaydırma metoduyla ipliğimizi birleştirelim. Ve bir tane zincir çekerek buraya üç tane ikili trabzan yapalım. üç zincir çekelim. Tam bu ikinin ortasına bir tane sık iğnesi yapalım. Tekrar zincir çekiyoruz. üç tane ikili trabzan da buraya yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar zincir ve bu ikili trabzanın ortasına bir tane sık iğnesi, bir zincir, yine üç tane ikili trabzan. Böyle sıra sonuna kadar bu işlemimize devam edip örgümüzü bitireceğiz. Evet, örgümüzü tamamladık. Ben buraları birleştirdim. İpimi buradan kestim. Gördüğünüz gibi kesemiz bitti. Şimdi birleştirdim ben. Kestim ipimi, sonra içine saklayacağım. Kesemiz ortaya çıktı. Şimdi kesemizin boynunu büzmek için zincir yapacağız. Ben bunun için ipliğimi ikiye katladım ince olduğu için. Zincirimizi yapalım. Uzunluğunu tam bilmiyorum. Birlikte öğrenelim. otuz kırk santim bir şey yapsak herhalde olur. Evet, zincirimizi yapmaya devam edelim. Daha tam olmadı. Bu kadar daha yapabiliriz.
Zincirimizin ne kadar olduğunu anlamak için kesemizin boynundan geçirelim arkadaşlar. Bir deneyelim. Nasıl geçireceğiz? Kendimize bir merkez bulalım. Mesela burası. Buradan bir alt bir üst yaparaktan aradan ipimizi geçireceğiz. Böyle. Bakın çok kolay. İpimiz geçiyor. İşte bunun hepsini yapalım. Nerede bitiyorsa kendimiz düğümü, kesemizin ağzını büzmek için düğüm yapacağız. Onu da ayarlayalım. Ölçüp ipliğimizi keselim arkadaşlar. Tamam, bakın ben ölçerek bir alt bir üst yaparak kesemin ağzını topladım. Bu kadar zincir yeter. Bunu ayarını kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Basit. İpimizi burada keselim. İpimizin sonra uçlarını buralarda saklayalım. Şimdi kesemiz bitti ama kesemizin yapılması gereken en güzel yeri süslemesi kaldı. Bunun için bir tane çiçeğimiz var. İki tane yaprağımız var. Ben birini yaptım. Birisini şimdi size göstereceğim. Küçük çiçeğimiz var yanına. Ve daha da değişik şeyler yapacağım. Şimdi bunları size göstereyim. Önce yaprağın yapılışını anlatayım. on tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane de fazla. Bir tane sık iğnesi yapıyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz fakat ikisini ayrı ayrı değil, üçünü birden çekiyoruz. Sonra iki tane trabzan. Sonra bir trabzan daha. Ama bu trabzanın yanına bir tane daha batıyor, batırıyoruz. Sonra tekrar iki tane trabzan. Bir tane kısa trabzan ve sık iğnesi. Buraya üç tane sık iğnesi yapıyoruz. Karşı tarafa geçiyoruz.
Aynı işlemi bu tarafta da tekrarlıyoruz. Yaprağımızı yaptık. Bu iplikleri arkasına saklayacağız. Dikerken önemli değil. Şimdi burada küçük bir çiçeğimiz var. Bunu da yapalım. Hemen altı tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. İki ucunu birleştirelim. Bir tane zincir çekelim. üç tane ikili trabzan yapalım. Bir tane zincir çekelim. Sık iğne yapalım. Bir zincir daha. Tekrar üçlü trabzan. Zincir çekiyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Zincir çekiyoruz. Üçlü trabzan yapıp çiçeğimizi tamamlıyoruz. Evet. Bunu da bitirdik. Başladığımız noktaya sık iğne yapıp ipimizi koparıyoruz. Arkasından çekelim. Dikerken bize engel olmaz. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi sıra büyük çiçeğimizde. Büyük çiçeğimiz için bir tane sihirli halka yapıyoruz. İlk başta yaptığımız gibi orta parmağımıza doluyoruz. İçinden geçiriyoruz. Bir tane sık iğne, on iki tane sık iğne de buraya yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Halkamızı kapatalım. Birleştirelim. İlk başladığımız sık iğnenin tepesinde kaydırma metoduyla iki, üç, üç tane zincir çekip bir tane sık iğneyi atlayarak öbür sık iğnenin tepesini sık iğne yapalım arkadaşlar. Tekrar üç tane zincir, bir tanesini atlıyoruz. Bütün böyle sık iğnelerin başından geçiriyoruz. Buraya altı tane halka yapıyoruz. İlk sık iğnemizin tepesine batıralım.
İçine dörtlü trabzan yapalım. iki, üç, dört. Bir zincir çekip bu trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyoruz. Bütün bunların içini dolduruyoruz böyle üçlü trabzanla. Sonuncu yaprağımızı da yaptık. Bu arada içine dört tane trabzan yaptık. üç dedim ben, dört yaptık. Sonuncuyu da birleştirdik. Bu arada çiçeğimizin arkasını döndürdük. Başladığımız sık iğnenin üzerine tepeden inme sık iğnemizi batırarak buraya tekrar bir sık iğne yapıyoruz. Buraya beş tane zincir çekelim arkadaşlar. üç, dört, beş tane. Bu ilk çiçeğimizin burada yaprağını yaparken ortasına yaptığımız sık iğnenin arka taraf yüzüne tekrar bir sık iğne yaparak burada diğer yapraklarımızın tabanını oluşturuyoruz. beş sık iğnelerimizin arka tarafına gördüğünüz gibi böyle batırıyoruz. iki, üç, dört, beş. İpliğimiz karıştı. Tamam. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, son yaprağımızın tabanını da oluşturalım. Şimdi bu oluşturduğumuz tabanların üzerine buraya bak birleştiği ilk trabzanımızın evet olacağı yere birleştirelim. Şimdi bunların içini iki, dört, altı, sekiz tane trabzan yaparak dolduralım arkadaşlar. Tamam, ben çiçeğimi tamamladım. Şimdi bunları bu kesemin üzerine dikeyim, geleyim size göstereyim arkadaşlar. Evet, kesemiz bitti gördüğünüz gibi ben diktim. Siz de buna bakarak dikebilirsiniz. Şimdi içine istediğimiz mesela şarj aletini koyabiliriz. Kulaklıkla birlikte. Bakın çok hoş ve güzel duruyor. Çantamızda da aradığımızı bulmamızda kolaylık sağlayacaktır. İsterseniz içerisine anahtarlığımızı, bozuk paramızı da koyabiliriz. Artık orasına siz karar verin. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.